Oryantal dansçısı olmaya nasıl karar verdin?
Ben eskiden modern dansçı ve gogo striptiz dansçısıydım. İlk olarak böyle başladım. Çok da iyi bir striptiz dansçısıydım. Yani hatta Türkiye'de tektim. Ama striptizde de sadece bir yere kadar gidebiliyorsun. Yani Türkiye'deyiz ve ilerisini yapamıyoruz. Mesela şova çıkacaktım. Sahnenin arkasındayım. Topless yapacağım. Patronum geliyordu, işte polis geldi, sahneye çıkamazsın. Yani çok sıkıntılar yaşadım bu yüzden. Yaş da ilerliyor. Bu sefer yani daha kendimi geriye çektim. Oryantali de kendime daha çok yakıştırdım. Yani insanlar diyor ki değiştin, neden oryantal yapıyorsun falan. Aslında oryantalde kendimi buldum ben. Mutluyum bu şekilde, yani böyle devam edeceğim. Ya başka dans yapmayı, gogo falan yapmayı düşünmüyorum. Çok geliyor öyle işler ama gitmiyorum. Biraz daha kolay para olduğunu düşünüyorum oryantalde. Bir sahne yapıyorum. Mesela atıyorum sanatçı sahneye çıkıyor. 3-4 saat sahne alıyor. Ben 15 dakika dans ederek belki de onun kazandığı parayı kazanıyorumdur yani.
Şimdiye kadar bir sahnenden en fazla ne kadar para kazandın?
Bunu biraz düşünmem lazım. Çünkü birkaç kere oldu. Ama bir keresinde üstümden yaklaşık 20-25 bin lira para çıkmıştı. Yani artık kulise gidip boşaltıp üstümü sonra tekrardan gelmiştim. Sahneme devam etmiştim. Tabii mekandan da aldım. Ya ortalama bir sahneden bir keresinde 30 bin lira yakın para kazandım bu zamana kadar.
Bu işi isteyerek mi yapıyorsun yoksa hayat şartları mı seni buna zorladı?
Tabii ki de isteyerek yapıyorum yani. Kimse zorla bana oryantal ol demedi.
Gece kulüplerinde çıkarken uyuşturucu ya da alkol alıyor musun?
Hayır, almıyorum. Yani zaten uyuşturucu normalde de kullanmıyorum. Alkolde hiç çıkmadım. Alkol alıp da sahne yapmıyorum. Ya prensibim bu. Sahnem biter otururum. Sosyalleşmek için içerim birkaç kadeh ama onun haricinde asla alkol alıp da sahne yapmıyorum. Yani ayağım burkulabilir, bir şey olabilir. Her şey olabilir.
Sahne aldığın yerlerde hiç cinsel teklif aldın mı?
Yani evet, tabii ki de. Sonuçta günümüzde sadece dansçı olmana gerek yok. Bu teklifi bütün kadınlar, herkes yapıyor. Yani cinsel teklif almak için bir dansçı olmama gerek yok. Ama dansçı olduğum için insanlar daha çok birazcık seks objesi olarak görüyorlar. Daha rahat cinsel teklifte bulunuyorlar. Mesela müşterinin yanından geçiyorum. Merve lütfen DM'lerime bak. Yani DM'lerde görüyorum yazdığın ahlaksız teklifleri ama görüldü yapmıyorum. Bunun için daha çok ısrarla yazıyorlar maalesef ki.
Göğsüne para koyarken ileri giden oluyor mu?
Çok. Yani belki de para takanların %30'u. Yani nasıl? Para takmak isteyen şöyle de takıyor, şöyle de bırakıyor ama ileriye de giden oluyor. Ben de mesleğim halinde olduğu için görmemezlikten geliyorum ama daha da ilerisine giden oldu mu dersen evet oldu. İki kere oldu. Birincide bir şey demedim. Diğerinde de sinirlerim çok bozuktu o gün. Adama bir tane tekmeyi koydum. Arkadan kalktı, bana vuracaktı. Güvenliklerle birlikte dışarıya çıkartıldı.
Sahnenden sonra seni takip eden müşteriler oldu mu?
Evet.
Yani 3 kere takip edildim. Birincisinde çok büyük sıkıntı yaşadım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Birinde takip edildiğim zaman ben bunu atlattım. İkincisinde baktım atlatacağım gibi değil. Polisi aradım. Dedim ki şu an ben takip ediliyorum. Dediler ki hanımefendi şu yoldan girin, şu yoldan girin dediler. Yani kendilerine çevirme yaptıkları yola soktular beni. Ben oradan kaçtım, devam ettim. Arkamda beni takip eden kişiyi durdurdular. Ben de daha sonra plakasıyla gittim, ondan şikayetçi oldum. Şöyle bir şey var. Mesela bana çok para yapıştıran, benim çok hayranım olan bir müşterim vardı. Üçüncüyü anlatıyorum. Gelirdi her hafta, her gün sahneme gelirdi. Bir sürü paralar yapıştırırdı, şampanyalar patlatırdı. Ondan sonra bu daha da ileri gitti. O gün çok sarhoştu, çok kafası güzeldi. Terbiyesizlik yaptı o gün. Benimle bu gece takılmanı istiyorum, ne kadar istersen vereceğim dedi. Ben de dedim ki ben eskort değilim, git başka yerde ara kendini, seninle parayla takılacak birini dedim. Ve bunun para takıyordu, elini aldım, ittim. Kafası güzeldi. Sen nasıl benim elimi atarsın, itersin. Çıktım kapıda baktım, beni bekliyor. Silah atıyor. Ben hemen arabaya bindim ama bir arkadaşım vuruldu bugün. Yani takılsam bir dert, takılmasam bir dert. Zaten takılmadığın zaman direkt orospu damgası alıyorsun. Müşteri ertesi gün gelir der ki ben buna takıldım. Öyle bir şey yok, yalan. Yalan. Neden yalan söylersin ki?
Ailen yaptığın mesleği öğrendiğinde nasıl tepki verdi?
Yani ailemden tepki görmüyorum. Çünkü onlar gördüler benim nasıl para kazandığımı. Gururlandılar. Annemle işe gittim, ben sahne alıyorum. Bakıyorum, annemi arıyorum. Yani köşede oturmuş ağlıyor. Yani beni izlerken ağlıyor. Neden ağlıyorsun anne? Çok gururlandım. Yani yaptığım iş aslında gurur verici bir şey. İnsanlar çok anlayamıyor. Ama orada ben alnımın teriyle para kazanıyorum. İnsanların bana olan ilgisi, alkışlar. Belki de striptizi ben bu yüzden bıraktım. Ya o zaman da saygı duyuyorlardı bana. Ama İnsan hisseder ya, yani kardeşlerimin olsun, ailemin olsun bir rahatsız olduğunu. Benim de yaşım büyüdükçe daha mantıklı düşünüyorum. Daha mantıklı düşündüğüm için daha mantıklı adımlar atıyorum. Bu yüzden striptizi bıraktım. O zaman da arkamdalardı, o zaman da saygı duyuyorlardı. Benim bu yolculukta en çok arkamda duran ailem.
Ben yılın yarısında Miami'de, yarısında İstanbul'da yaşıyorum.
Ah diyormuş. <laughs> Neden kafes dövüşü?
Kafes dövüşü profesyonel dövüş sporlarının Şampiyonlar Ligi'dir. İçerisinde birçok farklı dövüş branşı var. Ayaktayken boks, kickboks, muay thai, yakın mesafedeyken güreş ve judo ve yerdeyken de Brezilyan Jiu-Jitsu gibi birçok farklı arsenali tek bir branş altında toplayabiliyorsun. Yani herhangi insanların kafasında olduğu gibi kafes dövüşü illegal bir durumdan burada bahsetmiyoruz. Birçok farklı profesyonel spor branşın tek bir branş altında toplanması. Ben de yıllardan beri birçok farklı branşta uzman olduğum için kendimi en iyi bu alanda rahat hissediyorum.
Hiç illegal dövüştün mü?
Evet, yurt dışında, Amerika'da bu var. İllegal maçlar popüler. Ama Türkiye'de böyle bir şey olduğuna da inanmıyorum. Şöyle düşünebilirsiniz, ben Türkiye'nin en ünlü dövüşçüsüyüm.
Ve bana asla böyle bir teklif bu zamana kadar hiç gelmedi. Ve bu işin başlangıcında da gelmedi. Yani ben bu kadar ünlenmeden önce de gelmedi. Eğer olmuş olsaydı ilk teklif bana gelirdi. Bunların hepsi hayal ürünü. Yani filmlerde görüyoruz işte, yani iki kişi ortaya bıçak atılıyor, işte iki kişi giriyor, bir kişi çıkıyor. İşte kafes işinin zaten süsü tamamen illegal bir olay içerisinden işte zenginler prosunu içiyorlar, viskisini içerken orada işte kaybedecek hiçbir şey olmayan insanları dövüştürüyorlar falan. Bunların hepsi dediğim gibi Hollywood'un gençlerimize yaptığı zararlar diyebilirim. Böyle şeyler Türkiye'de asla yok.
Maça çıkarken nasıl hissediyorsun?
Kendimi evimde hissediyorum. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Aylarca tek bir maç için çalışıyoruz ve uğraşıyoruz ve bunun için her şeyimize dikkat ediyoruz. Beslenmemizden uyku düzenimize, günlük antrenmanlarımızdan özel hayatımıza kadar her şeye dikkat ediyoruz. Tek bir gün, tek bir maç için.
Şimdiye kadar yaşadığın en büyük sakatlık neydi?
Çok fazla sakatlık olabiliyor. Özellikle bu sakatlıklar maçlarda değil, daha çok antrenmanlarda oluyor. Çünkü dediğim gibi bu işin hazırlık aşaması çok uzun. Maç dediğiniz şey sadece 10-15 dakika ama hazırlık bazen 3 ay, 4 ay, 5 ay olabiliyor ve çok yoğun hazırlıklar olduğu için vücut çok yorgun düştüğü zamanlarda sakatlıklar gelebiliyor. Sakatlıktan örnek vermem gerekirse bir gün maçta ben buna lucky punch diyorum. Yani şanslı bir yumrukla gelen bir darbe sonucunda gözümün altındaki orbital kemiği kırıldı. Ve Türkiye'ye geldiğim zaman hemen ertesi gün ameliyata aldılar. Ve ağzımın içerisinde 55 tane dikiş açıp burnumdan kemiği alıp gözümün altına koydular ki 4,5-5 saatlik çok ciddi bir ameliyattı. Orbital kemiğinin kırılması daha önceden böyle bir tecrübem yoktu ve çevremden de daha önceden orbital kemiği kırılmış biri olmadığı için maçın içerisindeyken çok şaşırmıştım. Çünkü gerçekten iki rakip görüyordum. Yani bu filmlerde olur ama gerçekten iki rakip görüyordum. Mesafe ayarını asla yapamıyordum. Ve maç sonrasında Kore'deki hastanede doktorlar kontrol ettikleri zaman bir şey yok deyip beni hemen ülkeme gönderdiler. Çünkü o sorumluluktan kaçmak istediler anladığım kadarıyla. Ve ülkeme geri döndüğüm zaman doktor dedi ki yani senin bekleyebilecek herhangi bir dakikan bile yok. Çünkü gözün yağ tabakası akmaya başlamış. Ve bu bende şöyle bir sıkıntı yaratabilirdi. Bir gözüm diğerinden 2 santim daha aşağıda kalabilirdi. Ama herhangi bir tahribat almadan onu da atlatmış olduk ve bu ameliyattan hemen 6 ay sonra tekrar diğer profesyonel maçıma çıktım.
Saldırgan bir çocuk muydun?
Çocukken evet, çok agresif bir çocuktum. Özellikle ilkokul ve ortaokul zamanında her günüm kavgayla geçerdi. Her gün kesin birinin annesi veya babası eve gelirdi. Dövüş sporlarına başlamamla beraber bu disiplini alıp ve orada tüm enerjimi atmamla beraber tüm saldırganlığım geçti ve bunu profesyonel hayata dökmeye başladıktan sonra bunun tam tersi bir insan haline geliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi sporun disiplinini ve etrafınızdaki arkadaşlarınız bile değişiyor. Öyle düşünün ki etrafınızdaki herkes sporcu ve bununla beraber tüm saldırganlığım dövüş sporlarına başlayarak geçmiş oldu.
Şu ana kadar kafes dövüşünde rakibine verdiğin en büyük zarar neydi?
Aslında çok büyük bir zarar vermedim. En fazla verdiğim zarar rakibin kolunu kırmak oldu. Pes etmedi ve kolu kırıldı orada. Onun haricinde biliyorsunuz ki hem yan hakemler hem orta hakem var. Yani normal şartlarda rakip pes etmese dahi zaten hakem var ve müdahale ediyor ve maçı bitiriyor. Sakatlayacak bir ortam sen istesen de oluşamaz. Maçın adrenaliniyle zaten bunu hissetmiyorsunuz. Yani ben rakibin kolunu kırdığımı da maç anında evet kolunu kırdım demedim. Çünkü zaten rakip devam etti. Maçın içerisindeyken çok ciddi adrenalin seviyeniz çok ciddi bir şekilde yükseliyor. Ve bu anda zaten bunu hissetmiyorsunuz ve her şey hakemin kontrolü altında olduğu için zaten siz sadece maçta yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. Yani burada sakatlıklar işin açıkçası çok fazla düşünülmüyor. Bir de şöyle bir şey var. Şunu düşünün. İçeride zaten dövüşen kişiler profesyonel insanlar ve profesyonel insanlar kendini korumayı zaten biliyorlar. Yani ben herhangi bir sakatlanabileceğim bir duruma girersem zaten orada pes ediyorum. Çünkü benim için pes etmek daha avantajlı bir durum. Ben bu zamana kadar hiç pes etmedim ama bu işin mantığını anlatıyorum size. Çünkü şöyle düşünün. Eğer pes etmedim, kolum çok ciddi bir şekilde kırıldı. Belki 6 ay daha dövüşemeyeceğim ya da spor hayatımı ciddi şekilde etkileyecek. Ama orada rakibin pes ettiği zaman evet o maçı kaybetmiş oluyor ama belki bir hafta sonra, 3 hafta sonra tekrardan yeni maçına çıkabiliyor. O yüzden profesyoneller kendini her zaman korurlar.
Çocuğunun kafes dövüşçüsü olmasına izin verir misin?
Tabii ki eğer isterse desteklerim. Sadece kafes dövüşçüsü olması da değil. Yani bir çocuk herhangi bir spor branşında eğer başarılı olacaksa kesinlikle onun kendi seçtiği ve çok yapmaktan keyif aldığı bir branş olması lazım. Benim avantajım yaptığım işi çok seviyor olmam ve onu asla bir iş olarak görmemem sayesinde başarılı oldum. Eğer çocuğum da kız erkek hiç fark etmez. Eğer dövüşçü olmak istiyorsa ve dövüş sporlarından çok fazla keyif alıyorsa çok sevinirim ve desteklerim. Ama bu aynı şekilde basketbolcu olmak isterse ya da voleybolcu olmak isterse aynı konuda yine onları da çok desteklerim. Yani benim için dövüş, basketbol ya da futbol hepsi birbirinden farklı şeyler değil. Hepsi profesyonel spor branşları.
Sokakta kavga etmekten çekiniyor musun?
Herkes çekinmeli sokakta kavga etmekten çünkü güzel bir şey değil. Kimse keşke sokakta kavga etmese. Dediğim gibi dövüş sporları profesyonel branşlardır. Profesyonel olarak yerinde yapılması lazım. Sokakta kavga eden insanlar hep dediğim gibi boşuna bağıran, boşuna işte hareketler yapan insanlar, böyle hani gereksiz hareketler yapan insanlar. Yani sizin oradaki tavırlarınız, kendinden emin olarak duruşunuz, onunla beraber onun oyununa düşmemeniz, zaten kavga etmemenizi engelliyor. Yani karşınızdaki bir adam, yani bu bütün hayvanlarda da böyledir yani biliyorsunuz. İşte hayvanlar kendi aralarında kavga ederler, birbirlerine saldırırlar ama aslan geldiği zaman hepsi aslanın bir şey demesine gerek yoktur yani. Hepsi çekilirler ve kavga biter. Durum bundan ibaret biraz.
Her maçta kariyerinin bitebileceğini düşünüyor musun?
Böyle bir şey düşünmüyorum çünkü olması gereken şey sürekli pozitif olmanız lazım. Her zaman en iyiyi düşünmeniz lazım ve en iyiyi hedeflemeniz lazım. Yani bir sporcu kötüyü düşünerek ya da profesyonel kariyerinin bitebileceğini düşünerek ilerleyemez. Sadece planlama yapmanız lazım. Bu da bir business planı olması lazım. Yani herhangi bir işe girdiğiniz zaman 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Dövüş sporlarında da bu geçerlidir. Benim için dövüş sporlarında MMA'de kariyer ortalama 40 yaşından sonra yavaş yavaş bitirilmeli ve doğru noktada bitirilmeli. Yani zirvede bırakılmalı. Çünkü belli bir yaştan sonra vücut düşüşe geçecektir. Ben şu an önümüzdeki ay 35 yaşına gireceğim ve bir erkeğin en güçlü yaşı 30 ile 35 yaştır. Ve 35 yaştan 40 yaşa kadar prime olarak ilerler. Ve burada alabileceğiniz en iyi galibiyetleri burada alabilirsiniz. Çünkü yılların kattığı tecrübe, güç, her şey, kondisyon yıllarca size eklenmiş durumda. Ve burada ne oluyor? Zaten yıllarca küçük organizasyonlardan, orta ölçekli organizasyonlardan büyük organizasyonlara göre yavaş yavaş geliyorsunuz. Ve bunun da bir süreci var. O yüzden de orta yaşınızda en zirve noktanızı yaşıyorsunuz. Tam da burada ben kendi açımdan düşünecek olursam bir 5-6 yılda en prime şekilde dövüşüp kariyerimi en zirve noktada şampiyon olarak bırakmayı düşünüyorum.
Neden ineğe tapıyorsunuz? Buda'yı bir peygamber olarak mı görüyorsunuz?
Hayır. Zaten kendisi de bunu yani soruyorlar. Buraya da gerçekten soruyorlar. Sen nesin diyorlar. Yani bir melek değilim, bir kutsal bir insan değilim. Ben sadece aydınlanmış bir insanım diyor. Sıradan bir insan olarak görüyoruz.
Budist olarak inançların arasında aklına yatmayan şeyler var mı?
Şöyle var. Kişisel olarak şu an şöyle düşünüyorum yani. Aklıma yatmadı. Zaten dahil etmiyorum. Çünkü hani paket program bir şey olmadığı için aklınıza yatan alıp yatmayanı almamak gibi bir durumunuz söz konusu oluyor. İşte şeyi düşünelim yani Hristiyanlığı düşünelim. İster istemez bir kutsal kitap var ve bir paket halinde bu. İçinde yazan her şeye inanmak ve kabul etmek, iman etmek zorundasınız. Ama Budizm'de böyle bir şey yok. Zaten farklı, çok farklı kolları var. Kültürel etkileşimlerle çok değişmiş durumlar, senaryolar var. Ve hepsi aklıma yatmıyor. Örneğin işte çok bilinen bir figür Dalai Lama'yı düşünelim. Nepal Budizmi diye anlatacağım ben buraya. Nepal Budizmi'nin Dalai Lama'nın seçilişi örneğin aklıma hiç yatmıyor. Çünkü şu şekilde seçiliyor. Bence bayağı komik bu arada. Şu an 14. Dalai Lama var ve öldüğünde kutsal bir nehre bakacak rahipler ve yeni Dalai Lama'nın doğacağı evin vizyonunu görmeye çalışacaklar. Ve bu vizyonu gördükleri, inandıkları zaman o eve gidecekler. Oradan bir bebeği, yeni doğmuş bir bebeği alıp sen Dalai Lama'sı diyecekler ve onu o şekilde eğitip 15. Dalai Lama yapacaklar.
Bu zaten hani bir sürü şey konuştuk şimdiye kadar da anlayabileceğiniz üzere çok akla yatmayan ve bana çok saçma gelen bir şey. Çünkü bir insanın hani bahsediyoruz benliksizlik, doğuştan getirdiği özellikler yok, kendine has bir ruhu yok. Şimdi bunlarla birlikte düşündüğünüz zaman o bebeğin aslında hiçbir özelliği yok. O sıradan normal bir insan bebeği. Ve siz bunu alıp işte kutsal bir kişi haline getiriyorsunuz. Bu mesela aklıma yatmayan bir şey.
Peki Budizm'de günah var mı?
Hayır, yok. Çünkü günahı yargılayacak bir şey yok. Kural konulması da ve bu kuralın takibine göre işleyen bir sistemdir bu. Suç gibi, suç da öyledir mesela. Eğer bir yapılanma işte devlet gibi veya toplumsal bir yapılanma yoksa, bir adalet sistemi yoksa suç da yoktur aslında. Aynı şekilde bir tanrı yoksa veya değerlendirebileceğiniz ve sonrasında işte cennete ya da cehenneme ya da başka bir yere gidebileceğiniz bir durum yoksa günah da yoktur.
Neden ineğe tapıyorsunuz?
Şimdi çok sorulan bir soru bu bana. Aslında ineğe tapmıyoruz. Bu ineğe taptığı düşünülen grup daha çok işte Hindular. Ama zaten benim inancıma göre ya da Budist inancına göre tapınılacak bir şey yok. Yani bir tanrı yok, bir tapınma davranışı yok, tapılmaya layık olan birisi yok, seni yaratan bir şey yok. Tapmak diye bir kelime yok yani orada. Böyle söyleyeyim ben size. O dilde böyle bunun bir karşılığı yok. Daha çok aslında Batı inancında, Batı dinlerinde ve Batı medeniyetine bir şekilde entegre olmuş bir şey bu tapınma. Oradaki insanlar da aslında tapmıyorlar. Sadece bunun kutsal bir hayvan olduğunu düşünüyorlar. Ve ben de bütün hayvanların, bütün canlıların kutsal olduğunu düşünüyorum.
Meditasyon esnasında ne oluyor?
Meditasyon yapmaya başladığımızda, yani oturduktan sonra belirli bir zaman geçtikten sonra, ki bu zaman geçene kadar sürekli zihniniz oradan oraya, oradan oraya atlayacaktır. Bunu zihnin temizlik ya da çöplüğü dışarı atma ya da bir şekilde oradaki meselenin geçmesini beklemek olarak düşünebilirsiniz. Eğer yeterli miktarda beklerseniz ve yeterli miktarda pratik yaptıysanız bir süre sonra, bu süre ama böyle birkaç dakika değil, belki 10 dakika, 15 dakika, yarım saat, yeni başlayan bir insan için belki yarım saat otursanız da bu olmayabilir. Şunu görüyorsunuz ki aslında düşüncenin olmadığı, bir şekilde hiç düşünce akışı olmayan, bulunmayan bir aralık, bir zaman dilimi mi desem artık, böyle bir şeyin varlığını fark ediyorsunuz. O sırada zaten şunu anlıyorsunuz ki tamam, şu an mediteyim ben. Ama bunu düşündüğünüz zaman tekrar bir düşünce geleceği için bu geçecektir. Dolayısıyla sadece deneyimleyebileceğiniz ve tanık olabileceğiniz ama üzerine yorum yapamayacağınız veyahut bir yargı geliştiremeyeceğiniz bir aralık o. Küçük bir aralıktan bahsediyorum yani. Çünkü bizim zihinlerimiz o kadar çok koşullanmıştır ki bir şeyi gördüğümüzde yargılamaya. Yani söz gelimi işte bir çiçek gördüğümüzde de hemen onu yargılamaya başlarız. Bu bir çiçektir gibi. Supernatural bir fenomen değil yani bu. Sadece gerçekten zihnin düşünmeden nasıl var oluyorsun onu aslında deneyimlemiş oluyorsun. Böyle söyleyebilirim en temelinde.
WhatsApp'ın yeni sözleşmesini kabul ettin mi?
Kabul ettim. Ne açıdan kabul ettim? Yani öncelikle ondan bahsetmek isterim. WhatsApp size bir hizmet sunuyor. Bunun karşılığında da belli şartları var. Oturdum, gizlilik sözleşmesini okudum ve hani kabul etmeye karar verdim. Ki zaten şöyle bir durum var. Biraz önce bahsettiğim Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında verdiğim rıza kanuna uygun bir rıza değil. Çünkü Kişisel Verileri Koruma Kurumu daha önceki kararlarında da altını çizdiği üzere bir hizmet karşılığı verdiğiniz rıza geçerli değildir diyor. Yani verdiğiniz onay orada bir anlam ifade etmiyor. Ama şöyle de bir durum var. Bu aslında öncelikle sizin şahsi anlamda nerede durduğunuzu belirlemeniz gerekiyor. Yani sizin için kişisel verileriniz ne açıdan önemli, ne derece önemli? Ben bir avukat olduğum için müvekkillerime karşı ulaşılabilir olma sorumluluğum var. Yani bir şekilde bana ulaşabilmeleri gerekiyor. Bunun için de gerekli platformlarda yer almam mesleki açıdan benim için faydalı ve pratik. Siz verilerinizi ne kadar önemsediğinize göre istiyorsanız WhatsApp'ı kullanmayı bırakabilirsiniz, silebilirsiniz.
Sözleşmenin sadece Türkiye'de geçerli olduğu doğru mu?
Doğru değil. Şu şekilde bakabiliriz aslında olaya. WhatsApp gizlilik politikalarını açtığınızda ilk paragrafta şundan bahsediyor. Eğer Avrupa'da bulunan bir WhatsApp kullanıcısıysanız sizin için farklı kurallar geçerli. Ama Avrupa Birliği dışında kalan bütün ülkelerde bu ve benzeri değişiklikler gerçekleştirildi. Yani sadece Türkiye'de değil, Afrika'daki bir ülkede de, Amerika'da da, Asya'da da benzeri şekilde değişiklikler yapılıyor şu aşamada. Sadece Avrupa'da yapılmıyor. Avrupa'da yapılmamasının sebebi de genel veri koruma tüzüğü olarak bilinen GDPR. Bu yasa ne getiriyor? Çok büyük yaptırımlar getiriyor. Facebook'ta Avrupa pazarını kaybetmemek için, burada çünkü çok büyük bir gelir elde ediyor. Bunu kaybetmemek için burada onların yasal mevzuatına uygun bir şekilde verileri işliyor. Bizde böyle bir kanun yok mu? Aslına baktığınızda var. Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Ama ne farkı var? Yaptırımlar çok farklı. Yani GDPR'da çok yüksek yaptırımlar var. Örneğin bir şirketin yıllık cirosunun %4'üne kadar ya da 20 milyon euroya kadar bir yaptırım uygulayabiliyor. Bunlardan hangisi daha büyükse üst sınır da bu. Ama KVKK'da böyle bir ciro sınırlaması yok. Onun yerine direkt 2 milyon Türk lirasına kadar yaptırım uygulayabileceğinden bahsediyor. Yani döviz bazına baktığımızda Türk parası verilen yaptırım Facebook'u ya da bu durumda WhatsApp'ı çok fazla korkutmuyor. Ama cirosundan eksilecek bir miktar, bir de Avrupa gibi büyük bir pazarda Facebook için çok büyük bir zarar. Ama Türkiye için bu riski alabiliyor ya da diğer ülkelerdeki mevzuatları gözeterek bu riski alabiliyor. Ki aslına baktığımızda biraz da ikiyüzlü bir durum. Çünkü bizde de benzer bir mevzuat var. Bizde de genel ilkeler var. Bizde de bu verileri aslında bu şekilde işlememesi gerekiyor. Ama Avrupa'ya tercih ediyor korumayı. Diğer ülkelerde uyguluyor.
Hiç bilmeyenler için Boğaziçi Üniversitesi şu anda neden gündemde?
Boğaziçi Üniversitesi bu senenin 2 Ocağı'nda yeni bir rektör olduğunu öğrendi. Rektör başvuruları, rektörlük pozisyonuna başvurular sırasında biz kimlerin aday olduğunu bile bilmiyorduk. Ve bir sabah uyandığımızda üniversitemize yeni bir rektör atandığını öğrendik. Ve bu sürecin aslında yanlış olduğunu düşünüyoruz. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Siz varsayın ki bir sabah uyandınız ve yaşadığınız ülkeye yeni bir Yönetici atanmış ama o kişinin kim olduğunu, başvurduğunu veya aday olduğunu dahi bilmiyorsunuz. Buradaki tepkimiz aslında bu sürece. Yani biz sürecin üniversitelerdeki çeşitli bileşenlerin, ki bu bileşenler öğretim üyeleri, mezunlar, öğrencilerimiz, çalışanlarımız, bu bileşenlerin fikri alınmadan böyle bir atama yapılmasının yanlış olduğunu düşünüyoruz. Yapılan atamaya tepki olarak üniversitede öğrenciler, öğretim üyeleri, mezunlarımız bir tepki geliştirdiler. Bu sürecin yanlış olduğuna ve değişmesi gerektiğine dair tepkilerini demokratik olarak dile getirmeye çalıştılar. Bu sebeple de gündem oldu Boğaziçi.
Atanan rektör hakkında sen ne düşünüyorsun?
Atanan rektörü tanımıyorum fazla. Bizim zaten itirazımız aslında atanan Melih Bulu olması itibariyle değil, daha çok bu sürecin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Oraya isterse iki Nobel'li bir yani hani birisi de atansa aslında bu süreçteki mekanizmanın yanlış olduğunu düşündüğümüz için karşı çıkıyoruz. Dediğim gibi Melih Bey'i çok tanımıyorum. Eminim tanısam severim ama şu anda kendisiyle kişisel olarak bir mesele değil aslında bu.
Sence bir rektörün siyasi görüşü okulun yapısını etkiler mi?
Bu tabii ki etkili olabilir ama şahsen benim düşüncem bunun etkili olmaması gerekir. Çünkü hepimizin siyasi görüşü olabilir, hepimizin çeşitli inançları, görüşleri vardır ama mevcut kurumun işlemesi gerektiği gibi özerk bir şekilde hesap verebilir bir kamu üniversitesi olarak çalışmasını etkilememesi gerekir. Liyakata dayalı sistemin değişmemesi gerekir.
Boğaziçi'nin tepkisi neden toplumda büyük bir etki yarattı?
Aslında Boğaziçi'ndeki sanıyorum mesele bir parça şu. Biz Boğaziçi Üniversitesi bileşenleri olarak, yani öğretim üyeleri, öğrenciler, mezunlarımız, bu farklı bileşenler farklı şekilde tepkilerini ve taleplerini dile getirdiler geçtiğimiz 2 hafta boyunca. Biz aslında kendi kurumumuzu yönetecek, kendi kurumumuzun başına yönetici olarak gelecek kişinin kim olacağına dair söz söylemek istiyoruz. Bunu yapamadığımız noktada, ki bu dediğim gibi daha önce 2016'da bir kanun hükmünde kararnameyle değişti rektör belirleme süreci. Bunu yapamadığımız noktada biz aslında demokratik taleplerimizi dile getiremediğimizi ve bu yapılan rektör arama ve belirleme sürecinin tamamen kapalı kapılar arkasında gerçekleştiği gerçeğini toplum gördü. Ve bu tepkiye de bir şekilde cevap verdiler diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Celal Şengör Boğaziçi hakkında üniversite bile denilmez dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Boğaziçi bir üniversite, bir kamu üniversitesi. Türkiye'nin en iyi öğrencilerinin geldiği, çok farklı yerlerden öğrencilerinin çok iyi puanlar alarak geldiği bir üniversite. Ama tabii şunu söyleyebiliriz. Türkiye'deki üniversiteler dünyayla karşılaştırdığımızda, dünyadaki üniversite tarihiyle karşılaştırdığımızda çok genç üniversiteler. Ve bu üniversitelerin aslında kendi kendilerini geliştirerek daha iyi üniversiteler haline gelmesi mümkün. Fakat ne yazık ki Türkiye'de birçok farklı dönemde, birçok farklı iktidar tarafından ciddi kısıtlamalarla karşı karşıya kalmış üniversiteler. Bunlardan en önemlisi de belki ve en yakın dönemde bildiğimiz 1980 sonrasında kurulan YÖK. YÖK aslında bütün Türkiye'deki üniversiteleri aynı ceketin içine sığdırmak, aynı kabın içine koymak istemiş. Ve bunun sonucunda da aslında üniversitelerdeki özgürlükçü ortam, üniversitelerdeki akademik özerkliğe darbe vurmuştur. Ve bütün iktidarlar, yani bütün siyasi partiler muhalefetteyken YÖK'ü kaldıracaklarını söz verirler. Fakat daha sonra seçildikten sonra kaldırmazlar. Bu sebeple Türkiye'deki üniversiteler çok farklı dönemlerde, dediğim gibi bu 1930'larda da 1980'de de 28 Şubat sürecinde de birçok kez darbe almıştır. Ve bunun sonucunda da evet belki dünyadaki diğer üniversiteler kadar iyi gelişebilmiş üniversiteler değildir ama Boğaziçi Üniversitesi de neticede bir üniversitedir ve düşünce, teknoloji, bilgi üretimini yapan, bunu topluma fayda sağlaması için yaymaya çalışan bir kurumdur ve bir üniversitedir.
Sence atanan rektörle Boğaziçi Üniversitesi'ne olan ilgi azalacak mı?
Bence kısa vadede böyle bir şey olmaz. Boğaziçi Üniversitesi dediğim gibi Türkiye'deki çok kaliteli öğrencileri kendisine çekebilen ve bunu yapmasının sebebi de sadece güzel bir kampüse sahip olması değil, İçerisinde gerçekten hem iyi bir eğitim öğretim yapılabilen bir yer, hem de öğrenciler aslında öğrenci faaliyetlerinde çok şey öğreniyorlar. Yani biz Boğaziçi'nde sadece sınıflarda ders yaparak öğrencilerimizi geliştirmiyoruz. Öğrenciler kendi aralarında birçok kulüp faaliyetinde birbirlerini çok geliştiriyorlar. Ve bu çoğulcu, farklı seslerin bir arada olabildiği ortam onları esas hayata hazırlayan yer diye düşünüyorum. Bu sebeple de bunlar değişmeyeceği için öğrencilerin de kısa vadede böyle bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. İlgide azalma olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii ki de eğer üniversitenin kalitesi bu tarz özerkliğine yapılan darbelerle zarar görürse, darbe alırsa o zaman tabii ki de orta ve uzun vadede bir takım değişiklikler olabilir.
Tesettürlülere karşı akademisyenlerde ya da öğrencilerde bir önyargı var mı?
Boğaziçi'nde biz çok farklı görüşteki, çok farklı inançtan insanların bir arada olabildiği bir ortamda yaşıyoruz. Elbette dönem dönem belirli ön yargısı olmuş olan insanlar olabilir. Ancak genel itibariyle 90'lardan beri, ben orada öğrenci olarak okuduğum zamandan beri başörtülü öğrencilerin çok daha rahat hareket edebildiği bir kampüstü. Ve Türkiye genelinde yasaklar olmasına rağmen Boğaziçi'nde bu yasaklar çoğu zaman uygulanmadı. 28 Şubat sürecinde elbette belirli sıkıntılar yaşandı. Bir noktada öğrenciler girişte başörtülerini çıkarıp peruk veya şapka takmak zorunda kaldıkları dönemler de oldu. Fakat bütün o süreçlerde öğretim üyeleriyle öğrenciler birlikte bu ayrımcılığa karşı mücadele ettiler ve sonunda şu anda böyle bir sıkıntı yok. Elbette ki üniversitede çok farklı, dediğim gibi görüşten, Türkiye'nin çok farklı yerlerinden birçok insan bir araya geliyor ve birbirlerini tanıyıp bir arada var olabilmeyi öğreniyorlar. Yani benim sınıfımda birçok farklı öğrencim var. Bu öğrenciler birlikte çalışabiliyorlar, birlikte konuşabiliyorlar ve zaten siyasetin temeli de bu. Yani ben siyaset biliminde olduğum için öğrencilere de bunu söylüyorum. Biz birbirimizden çok farklıyız. İlla başımızda örtü olması gerekmiyor farkımızın görünebilmesi için. Biz birbirimizden çok farklıyız. Bu farklılıklarımızla nasıl şiddet kullanmadan bir arada yaşamayı başarabiliriz? Siyaset zaten budur. Ve bence Boğaziçi'nde biz bunu başarabiliyoruz. Bir arada yaşamayı, birlikte bir şeyler üretmeyi, bilgi üretmeyi başarabiliyoruz.